Merhaba arkadaşlar, Canım Annem lifimizin ikinci bölümündeyiz. En son 4 tane kırmızı üçlü fıstık toplayın demiştim. Bakın bir tane de burada toplamıştık. Toplamda 5 tane kırmızı üçlü fıstığımız var burada. En sonunda da bir tane beyaz üçlü fıstık toplayacağız. Beyaz ipimi sabitliyorum bir zincirle. Tepesine bir tane, dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topladım. Kırmızı ipimi yukarıya atıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyoruz. Kalbimizin son sırası bu arkadaşlar. Evet. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yeniden tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Yanına bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin. Evet, şimdi yeniden yanına bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayın arkadaşlar. Bakın bu şekilde kalbimizin biri bitti. Şimdi kırmızı ipimi öne alıyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Burada kırmızı ipimi keseceğim. Siz de kesin. Evet, şimdi 14 tane beyaz üçlü fıstık toplayın arkadaşlar. Bu beyaz fıstığımızla birlikte 15 tane olacak. Evet, toplamda 15 tane beyaz üçlü fıstığımız oldu arkadaşlar. Şimdi kırmızı ipime geçiyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Yanına bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayın. Evet, bu kalbimiz de bitti. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Bir zincirle sabitliyorum.
Tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapacağım. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Kırmızı ipimi kesiyorum. Siz de kesin. Yanına bir tane daha beyaz üçlü fıstık toplayarak sıranızı bitirin. Evet, bir sıraya geçtik. Burada da sıra sonuna kadar bir sıra beyaz üçlü fıstık toplayacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayın. Evet arkadaşlar, bir sıra beyaz üçlü fıstık topladık. Bir üst sıraya geçtik. Şimdi bir tane fıstık yapıyorum. Tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi kırmızı ipime geçeceğim. Kırmızı ipimi bağlayıp hemen geliyorum. Evet, kırmızı ipimi bağladım. Siz de bağlayın ipinizi. Şimdi kırmızı ipimle üçlü fıstık yapacağım. Bir zincirle sabitliyorum. Beyaz ipimi öne alıyorum. Ve tepesine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Yanına 3 tane de beyaz üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin arkadaşlar. Kırmızı ipinizi de içeriden yürütün. Evet, 3 tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi beyaz ipimi öne alıyorum. Kırmızı ipime geçiyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Ve tepesine bir tane, dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanına bir tane beyaz ve 3 tane kırmızı üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin arkadaşlar.
Bir tane beyaz ve 3 tane kırmızı üçlü fıstığımızı topladık. Şimdi bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayın arkadaşlar. Bir tane beyaz, bir tane kırmızı üçlü fıstık topladık. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. 2 tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık topluyoruz arkadaşlar. Evet, 2 tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık topladık. Şimdi beyaz ipime geçeceğim. Ve tepesine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yanına da bir tane kırmızı ve iki tane beyaz üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin. Bir kırmızı ve iki tane beyaz. Bir kırmızı ve iki tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi bir tane kırmızı, bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Evet, bir tane kırmızı, bir tane beyaz üçlü fıstığımızı topladık. Tekrar yanına bir tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Tekrar yanına bir tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayıp kırmızı ipinizi yukarıya atın arkadaşlar. Bir sıraya geçeceğiz. Evet, bakın burası böyle oldu. Bir kırmızı, bir beyaz, bir kırmızı, bir beyaz ve yeniden bir kırmızı, bir beyaz. Bu şekilde oldu arkadaşlar burası. Karıştırmayın orayı. Evet. Şimdi burada bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Yeniden bir kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın arkadaşlar. Evet, tekrardan bir kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık topluyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi kırmızı ipime geçiyorum. Bir zincirle sabitledim. Tepesine bir tane, Dibine bir tane, karşıya bir tane yapıyorum. İkisinin üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanına iki tane de beyaz üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin. Evet, en son bir tane kırmızı ve iki tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi yanına bir tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Evet, şimdi bir tane kırmızı ve iki tane beyaz üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet, bir tane kırmızı ve iki tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi bir tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin. Evet, şimdi bir tane kırmızı ve 3 tane beyaz üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet, bir tane kırmızı ve 3 tane beyaz üçlü fıstığımızı topladık. Şimdi tekrar bir tane kırmızı ve 3 tane beyaz üçlü fıstık topluyoruz arkadaşlar. Evet, en son bir tane kırmızı ve 3 tane beyaz üçlü fıstık topladık. Yanına bir tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstığınızı toplayın. Kırmızı ipinizi yukarıya atın arkadaşlar. Bir üst sıraya geçeceğiz. Evet, bir sıraya geçtik. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir tane fıstık, dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve yanına bir tane kırmızı, bir tane beyaz üçlü fıstık topluyorum arkadaşlar. Evet, bir kırmızı, bir beyaz üçlü fıstığımızı topladık. Yanına tekrardan bir tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Evet, şimdi yanına bir tane kırmızı ve iki tane beyaz üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet, şimdi iki tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Tekrar iki tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayıp buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet, en son iki kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi bir tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Evet, şimdi iki tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin.
Evet, en son 2 tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi bir tane beyaz ve bir tane kırmızı, pardon, bir tane kırmızı ve bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın arkadaşlar. Bir kırmızı, bir beyaz. Evet, şimdi 3 tane kırmızı üçlü fıstık toplayın. Yanına da bir tane beyaz üçlü fıstık toplayıp kırmızı ipinizi yukarıya atın. Bu sırayı da böyle bitirin arkadaşlar. Evet, bir sıraya geçtik arkadaşlar. Burada da bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin. Evet, bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık topladık. Şimdi yanına tekrar bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayın. Evet, yanına bir tane beyaz ve iki tane kırmızı üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet, bir tane beyaz ve iki tane kırmızı üçlü fıstık topladık. Yanına bir tane beyaz ve bir tane krem rengi üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin. Evet, bakın bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstığımızı topladık. Şimdi bir tane beyaz ve iki tane kırmızı üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin. Evet, bir tane beyaz ve iki tane kırmızı üçlü fıstığımızı topladık. Şimdi bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin arkadaşlar. En son bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık topladık. Tekrar bir tane beyaz, bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin. Evet, bakın bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık topladık. Şimdi 3 tane beyaz ve 2 tane kırmızı üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin. 3 tane beyaz ve 2 tane kırmızı üçlü fıstık topluyoruz. Evet, şimdi bir tane beyaz ve 2 tane kırmızı üçlü fıstık toplayın. Sıra sonunda da bir tane beyaz üçlü fıstık toplayarak toplayın. Kırmızı ipinizi yukarıya atın, sıranızı bitirin. Bir tane beyaz, 2 tane kırmızı ve sıra sonunda da bir tane daha beyaz üçlü fıstık topluyoruz arkadaşlar. Evet, bir sıraya geçtik. Bu sırada annem yazısı bitmiş olacak. Şimdi bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayın arkadaşlar.
Evet, şimdi 3 tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelin. Evet, en son 3 tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık topladık. Şimdi bir tane beyaz ve 3 tane kırmızı üçlü fıstık toplayın. Yanına bir tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayın. Şimdi 2 tane beyaz ve bir tane kırmızı üçlü fıstık toplayın.